Bugün kırtasiye geldik. Okul alışverişi yapacağız. Tabii ki listemizde var. Şimdi ilk olarak not defteri bakmak istedim. Burada küçük tatlı not defterleri var. <laughs> Kedili süper cat yazıyor. Yani süper kedi anlamı. Burada da böyle tatlı bir şey var. Görüyorsunuz donutlu. Ay çok tatlı. Şu küçük not defterlerini çok sevdim. Ay koalalı. Bunu çok sevdim. Bunu çok sevdim. Bunu alabilirim. Belli değil. Bunlardan birini alabilirim. Belki de. Onun dışında ne var ya? Dur bakayım. Şurada şöyle şeyler, defterler var. Ay ay. Bunlar şeffaf kapaklı oluyor genelde. Böyle de tatlı oluyorlar. Ama bundan almayacağım galiba. Çok sade. Evet, burada da küçük resim defterleri var. Biraz daha küçük sınıflar için. Mini mini beşler için. Bunu da koyalım böyle. Onun dışında burada da küçük. Yani bunları artık şey diye kullanacağımı zannetmiyorum. Biraz daha okul defteri olarak değil de not defteri diye küçük. Biraz daha kullanabilirim. Büyük atlas var. Bir bakıcıyım. Atlaslara ilgi duyuyorum desem yalan olur. <laughs> Çünkü duymuyorum. Öyle yerde şeyde öyle şeylere pek ilgim yoktur açıkçası. Burada da yazım kılavuzları, atasözleri, işte English, İngilizce sözlük bu lazım bize. Ama şu an evde var. Başka şeylere bakacağım. Buradan Red Olsun. Bu ne? İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce. Ay bu ne? Ben de çok büyükmüş diyecektim ama çok da öyle değilmiş sanki. Neyse o zaman bunu ben tekrar yerine bir koyayım. Allah. Nasıl koyacağım ben bunu? Şuraya bir yere koyayım. Tamam, buraya koy. Yeter. Başka nereye bakalım? Ha, burada maskeler var. Bir tanesine bakacağım. Tek sıkıntı gözlerim şu an kör oldu. Şuradan eğildiği için. Aa, gözlerimin içi. Acıdı gerçekten. Ay şuralardan. Nerelerden? Şuralardan eğik olduğu için daha çok acıttı gözümü. Bundan zaten abimde vardı değil mi? Doğum gününde almıştı annem. Annemler doğum gününde almıştı abim. Anayasa.
Bunu alacağım. <laughs> Alacağım bunu. Bana ne, alacağım. İlk sözlüğümü aldım. Resim defterleri var. Resim defteri bakmak için geldim. Açıkçası ben almıştım kendi resim defteri. 35'e 50. Ama buradaki resim defterlerine de bir bakayım dedim. Belki dokulu biraz daha şey yaparsam, dokulu bulursam onlara da bakabilirim. Bir saniye şimdi ben... Ay çok güzel. Ama daha güzel olabilirdi. Zaten bu 25-35. Ah! Eskiden bu spiralli değildi. Spiralsizini almıştım bunun. Aynısını, tıpkısını. Spiralsizi. İçinde de bir son resim yapmışım. O kadar özledim ki şu an zamanı. Ve bunların da pembesi vardı bende. Bunda pembesi vardı. İçine abimle beraber cinali çizerdik. Ve dokulu bu galiba. 30 yok, 25'e 35 şuradan yazıyor. 25'e 35, hemen bakıyorum. Evet, bu dokulu. Dokulu daha güzel çıkıyor boyalarım. Ben dokulu biraz daha çizimde biraz daha zorlanıyorum yani. Bilmiyorum. Çizim olarak dokuluda biraz daha kötü oluyor bence. Bu 35'e 50 dokulu. Bu dokulu mu 9 mu onu da anlamadım. Neyse bunu bırakayım. Şimdi anlayamadım bunu da zaten. Ve burada küçük sınıflar için defterler. Ay bu spiralli mi sanırım? Yok. Spiralsizlik kalmamış resmen. Aa, varmış orada. Neyse. Burada da böyle küçük, küçük değil büyük resim defterleri var. Ama bana göre küçük. Neden? Küçük olmasın diyoruz. Bir arada boyama defterleri, kitapları vardı. Onda da böyle bir yer boyamıştım, hatırlıyorum ben. Bu ne ya? Her şey benim şeylerim, anılarıma göre yapılmış resmen. Ve bu ne? Ha, normal defter. Normal birinci sınıf defteri. Ve artık şimdi buradan gidelim biraz. Diğer yere geçelim. Kalem kutuları var. Ne yazıyor ya? Lokumu neyse artık. Bir dakika bir şey bunu koyacağım ben.
Hani yok burada.
Bunu bir koyayım. Ve burada çok tatlı şeyler daha var. Bir saniye, bu kalem kutu mu? Evet, bu kalem. Şöyle çok tatlı. Evet, bir de kalem reyonuna geldik. Buradaki şeyler, kalemler çok hoşuma gitti. Tükenmez kalemler de benim vardı. Evde bir yerdedir şimdi onlar. Görünmez kalem. Görüyorsunuz ışığı da masmavi. Dur. Heh. Masmavi ışığıyla beraber ışık saçıyor adeta. Şunu neyse elimde dursun. Evet, burada da ışıklı kalem, ay disco. Rengi değişiyor. Ve yıldızları düşüyor böyle.
Evet, bu kadar büyük fermuar. Lan dur, takıldı. Şunu da böyle koyalım. Evet, şimdi kalem bölümündeyiz ve burada çok tatlı kalemler var. Örneğin bunu krem gibi bir şey zannetmiştim ama şimdi açıyorum. Fosforlu kalem. Önemli yerlerin altını çizeriz. Örneğin şu yeri çizmem lazım. Çünkü üstünde benim önemli biriyim sonuçta. Canan da var burada. Pembe renkli güzel. Ve burada Necati var. Kitap okuyor. Hiç alışık olmadığımız bir durum bu. Allah Allah. Aslında ben mor renkli olacağını zannettim. Ona üzüldüm biraz gerçi. Çünkü Necati yani bu sonuçta mor renkli. Ama kıyafetine göre yapmışlar. Yeşil renkliymiş. Biraz üzüldüm şimdi. Ve burada Kral Şakir var. Bu kırmızı renklidir diye düşünüyordum ya da mavi. Ama bu da turuncu çıktı. Olsun, yine güzel. <laughs> Çok tatlı gözüküyorlar ama ya. Dediğim gibi burada da küçük kalemler var. Ton tonlu görüyorsunuz. Galiba üstündeki şeyi çıkartabiliyoruz. Evet. Başka kalemlerimize de takabiliriz bunu. Koyalım şimdi. Ve burada da böyle ucunu çıkartabildiğimiz kalemler var. Gerçi ben bunları artık pek kullanmıyorum ama.
Eskiden benim bir tane vardı bundan. Hatta abimin de vardı, beraber küçük uçlarını alırdık. Kurşun kalem, kurşun adam yapardık onları. Şu şeyde uzay gemileri olurdu. Beraber oynardık abimle. Gerçekten çok yaratıcı çocuklarmışız açıkçası. Ama eğlenceliydi. Ama artık pek kullanmıyoruz yani. Kullanmıyorum. Ve bu da üstündeki silgi galiba. Görüyorsunuz, gösterelim. Evet. Ama ucu açılmamış ya. Ben ucu açılmamış kalemleri hiç pek sevmiyorum yani. Niye açılmamış? Ben niye uğraşayım ki ucunu açmaya? O yüzden pek sevmiyorum. Açınca da biraz değişik oluyor. Burada Kral Şakir reyonu full. Ay bu çok yumuşak. Çok yumuşak. Bakın şuna, rengi de çok tatlı. Şu kulakları aşırı yumuşak. Kendisi de çok tatlı, mosmor. Ve artık diğer tarafa geçelim. Evet, birkaç bir şey aldım. Gördüğünüz gibi defter, kalem aldım bir şeyler, tahta kalem. Her şeyi aldım. Artık evde göstereyim. Alışverişim bitti. Biraz yoruldum mu? Yoruldum. Şimdi eve gidiyorum. Güzelce orada size hepsini göstereceğim. O zaman hadi eve gidelim.